Koronavirüs sürecinde aşılanmanın %80'lere ulaşmasıyla yeni bir pik yaşanmayacağı öngörüsünde bulunan Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Bölümünde görevli Doktor Dilek Yekenkurul, vatandaşların kesinlikle aşı olmalarını tavsiye etti.
Evet, yani biz aşıya kesinlikle güveniyoruz. Aşının etkili olduğuna inanıyoruz. Bunu kendi camiamızdan da gördük. Örneğin benim meslektaş arkadaşlarımdan bütün ev ahalisinin işte COVID pozitif olup ve hastalık semptomlarını geçirdiğini, ancak kendisinin pozitif bile olmadığını gördüğümüz çok arkadaşımız oldu.
Yekenkurul, bu konuda yine kendimizden örnek vereceğim, şöyle düşünmelerini istiyorum, neden sağlıkçılar aşıyı reddetmiyor dedi.
Biz bunu yine kendimizden örnek vereceğim. Şöyle düşünmelerini istiyorum. Neden sağlıkçılar aşıyı reddetmiyor? Yani bu işi bilen kişiler, onlara güvenmek zorundayız. Biz zaten aşının hep içindeydik. Aşı bizim için yeni bir şey değil. Özellikle enfeksiyon hastalıkları olarak yeni bir şey değil. Biz bunu kendi aşı sunumlarımızda da sürekli söylüyoruz. Aşı bizi kurtarıyor. Başka bir çaremiz yok. Bugüne kadar da bunu gördük. Yaklaşık bir seneyi geride bıraktık ve bir sene içerisinde faydasını gördüğümüz tek şey aşıydı. Kapandık, açıldık, bütün tedbirleri yaptık ama bizim bu son yaşadığımız pikte bizi kurtaran tek şeyin aşıya başlamak olduğunu gördük.
Aşıya kesinlikle güvendiklerini ve aşının etkili olduğunu belirten Doktor Yekenkurul, aşı olan meslektaşlarının koronavirüse yakalanmadığını söyledi.
Evet, yani biz aşıya kesinlikle güveniyoruz. Aşının etkili olduğuna inanıyoruz. Bunu kendi camiamızdan da gördük. Örneğin benim meslektaş arkadaşlarımdan bütün ev ahalisinin işte COVID pozitif olup ve hastalık semptomlarını geçirdiğini, ancak kendisinin pozitif bile olmadığını gördüğümüz çok arkadaşımız oldu.
Aşının her zaman hayatlarında olduğunu ve koronavirüs kadar olmasa da grip salgını yaşadıklarını ve aşılamayla atlattıklarını belirten Doktor Yekenkurul, grip salgınları da yaşadık, onları da aşıyla atlattık dedi.
Bu kadar geniş çaplı olmasa da biz grip salgınlarını da ara ara yaşadık biliyorsunuz ve onları da aşıyla çözdük. Bunun da yine aynı şekilde olacağını düşünüyorum. En azından normal mevsimsel gripmiş gibi hayatımızda kalacak belki ama bu kadar büyük salgın boyutunda ya da öldürücü hastalık gibi olmayacak.